Ne oldu? Anne, anne, anne. Saldır mamba. Saldır kızım. Ben indirdim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gece videosundan. Ne oldu? Aynen oldu. Bak geliyor. Geliyor, yandan geliyor. <laughs> Arkadaşlar güldüğüme bakmayın. Gerçekten bugünün sabahı çok kötü bir gündü. Yani bugün çok kötü bir gündü. Sabahı çok kötüydü. Ee, şu anda saat dokuz herhalde. herhalde. Eh, tozlara bakın. Şu anda saat dokuz civarında. Ee, bugün neden kötüydü ondan bahsedeyim. Yani bugün ee, güvercin yavrumuzu kaybettik. Daha doğrusu güvercin yavrularımızı kaybediyorduk. Biri öldü. Ee, yani güvercin yavruları e, yuvadan çıkmaya çok tozuttunuz ya. Güvercin yavruları yuvadan çıkmaya başladılar arkadaşlar. Bir tanesi yukarıya çıkmıştı. Ee, uçmayı öğreniyorlar. İyi, tamam. Hata bende. Hata bende. Ee, keşke kapatsaydım kapaklarını. Şimdi mesela kapattım. Keşke kapatsaydım da biraz daha bir hafta sonra açsaydım. Bir hafta sonra e, uçmayı öğrenselerdi. İyice kanatları güç, güçlenseydi. Yani mamba her zamanki gibi yere düşeni yiyor. Kaçanı tutuyor. Geleni parçalıyor. Buraya düşmüş hayvan. Yemiş. Dışarıda yemişler. Mamba mı yemiş, kobra mı yemiş bilmiyorum. yüzde doksan mamba tuttu. Ee, sonra yavrunun bir tanesi çatıdaydı bugün sabah. Diğer ikisi diğer yuvanın üstündeydi. Biri de ölmüştü. Gittim buldum ben orada. Bileziği oradaydı. Tüyler oradaydı. Şimdi ölen kuş, ölen yavru da benim yavruların içinde en beğendiğim, Yani bu yavruyu çok beğeniyorum, İnşallah ölmez dediğim güvercin yavrusuydu. Fakat Allah onu bizden aldı. Yani bu sakınan göze çöp batar tabiri gerçekten yüzde bir milyon iliklerime kadar yaşıyorum bu cümleyi. Bu sözü neyse artık. Yani dört tane yavrudan, ya ben mi yanlış yapıyorum? Yani öyle bir cümle kurmamam mı gerekiyor? Şimdi dört yavrudan bir tanesi çok hoşuma gitti. Dedim ki bu yavruyu inşallah büyütebiliriz. Çok muhteşem bir rengi var. Hatta o size de bahsetmiştim. Koyu renk. Ama ilk ölen, yani diğerleri inşallah ölmez. İlk ölen yavrumuz oldu. Ee, benim hatalarım yüzünden. Yani şuraya bir tane sistem yaptık. Güvercinlerle köpekler e, yan yana. Kediler gelemiyor buraya. Delik deldik ama buraya ya böyle büyük bir platform yapacağız ya da güvercinleri vereceğim arkadaşlar birine. Güvercin bakmayacağım ben burada. Yani moralim bozuldu sabah. O en beğendiğim güvercin yavrusu gitmiş. Ha, sonradan diğerine geliyorum. Diğeri de bu çatıda olan demiştim ya. O da sen aşağıya düşmüş. Ee, burada mamba e, şey yapıyordu. Mamba bunun içindeydi. Bakın tüyler de var. Güvercin yavrusu yine şans eseri gördüm. Geldim. Tüyler var. Yukarı çatıya baktım indi mi diye. Kontrol etmeye geldim. Çatıda yoktu. Sonra <clears throat> bir baktım tüyler var. Dedim yine yediler herhalde. Bir baktım köşede duruyor güvercin yavrusu. Ee, durumu çok kötüydü. Tüylerini müylerini yolmuş mamba. Ama yememiş. Yemeye fırsatı kalmamış yani. Yemeye fırsatı olmamış. Sağ olsun bir tane daha güvercinimiz gidiyordu, yiyordu mamba. Ama e, yani böyle tutup direkt parçalamaya oynamıyor arkadaşlar. Yani direkt parçalayıp da yiyeyim havasında değil. Yani nasıl bir kurt tilki tavşana saldırır, tutar direkt boğar öldürür, o şekilde değil. Yani tüylerini yolmuş böyle oy, oynar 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 gibi yavaş yavaş tüylerini yola yola e, öyle oynaya oynaya oynuyormuştu yani köşede. Ben buldum. Ee, kurtardım. Elinden aldım. Bağırdım, çağırdım. Bir iki tokat attım. Mambaya da, kobraya da, ikisine de. Zaten ben gelince direkt e, yuvadan çıktı o. E, anladı. Ama iş işten geçti tabii. Yine daha kötüsü olup o da ölebilirdi. Tüyleri yolunluk bir şekilde hayvanı kurtardım. E, vücudunda Diş izi çok yok. Yani çok küçük yırtıklar var. Sadece tüylerini yolmuş. Yani dediğim gibi böyle sıkıp öldürmemiş. Ee, öyle bir şey yapmamış. Ee, şu anda e, kapattığım için göstermek istemiyorum. İnşallah e, yani sağlığında böyle şeyinde bir kırık çıkık bir şey yok. Kanadında falan. Sadece tüyleri yolunuk. E, tavuğun altına gittim koydum. Gurk tavuğun altına falan böyle kendine gelsin diye. Bir şeyler yaptım. Şimdi orada bez koydum. Sardım beze. Duruyor. Kapakları da kapattım. Güver kuşlar çıkamasın diye. E, ne oldu benim bal badem gözlü kızım? Yani hata bende ya. O yavruları çıkarmayacaktım. Ben burada büyüyeceklerdi. Büyüttükten sonra iyice kanatları güçlendikten sonra çıkacaktım. Ama ya bilemiyorum ki arkadaşlar. Kocaman oldular. Yani güvercinsin sen ya. Burada bir sürü yerim var. Buralarda bir yer var. Uç kon buralara. Niye yere düşüyorsun? İşte yavru hayvan da nereden bilsin yavru. Yere düşünce bunlar oynamış, tutmuş, yemiş yani. Yani onlara da çok yüklenemiyorum. Onlara da çok bağıramıyorum ama güvercini elime alıp şey yaptım. Kızdım, bağırdım. Bir iki tane tokat attım yani. Ya ben o, ben burada olunca zaten bir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Yani o güvercin yavrusunun ölmesi, en beğendiğim güvercin yavrusunun ölmesi. Yani sakınan göze gerçekten çok batıyor ya. Bilmiyorum, güvercinler olmayacak herhalde burada. Ya da e, şu şuradan şöyle şuraya kadar bir platform yapacağım. E, Angel'ın üstünü kapatacağız. Veyahut da buraya yapacağız o platformu. Angel'ın üstünü kapatmayacağız. İşte bu sefer buradan düşerse Angel yer. Yani tutar. Bilmiyorum. Düşmemeleri lazım. Düş, düşeni bir şekilde şey yapılır. Kediler yiyor öbür türlü öbür tarafa götürsem. E kapıları kapatsam bu sefer e, sürekli kapalı kalıyor. Onu planlamaya işte geldin gelmedin sürekli uçurup şey yapman gerekiyor. Kapatman gerekiyor tekrar. O da e, zor iş. Yani bu güvercin olmayacak herhalde. Bilmiyorum. Bu yavrulardan sonra belki güvercinleri sahiplendiririm. Siz ne düşünür, düşünürsünüz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz memnun olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne oldu? Korkuyorsunuz değil mi? Bugün çünkü bağırdım. Çağırdım. Birazcık gözlerini korkuttuk ama yani biliyorum sizin de çok suçunuz yok. Ama yani düşen hayvanı da direkt tutup ısırmanıza da gerek yoktu yani. Oy, oy. Arkadaşlar çok sıcak gündüzleri. Onlar da gece şey yapıyor. Birazcık. Gözünde çok şükür bir şey olmadı. Kulaklara mesela çok sinek geliyor diye mavi sprey sıktım. Kulaklara geliyor diye mavi sprey sıktım. Gözü iyi durumda çok şükür. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Mamba nereye gitti? Çok üzüldüm ya. Güvercin var ya o, yani hepsi can tabii ki ama o güvercine çok üzüldüm ya. Ya bu, bu hayvancağız da can, can çekişiyormuştu. Ben geldim kurtardım. Ya o da, ona da çok üzüldüm ama dediğim gibi yani bu e, güvercin tavuk durumunda, kaz durumunda, yani damızlık bırakacağım dediğim böyle çok e, beğendiğim civcivler, tavuklar hayatta büyümez ya. İlla bir şey başına geliyor, ölüyor yani, anlamadım. Hoşça kalın.